Evet dostlar. Bugün Mart ayının 17'si, bir pazar günü. Hava çok güzeldi. Dayanamadım. Şöyle çıkayım dedim. Bir dolaşayım. Mantar çıkmış mı bir bakayım. Kuzu göbeği yani. Ha, çıkmış olma ihtimali az ama bizimki artık hastalık düzeyinde demek ki. Yani evlerde kapalı duracağıma çıkayım doğa, şu orman, şu yeşilliğin içinde gezeyim, temiz hava alayım diyorum. Aynı zamanda da hobi olarak mantar arıyoruz, kuzu göbeği arıyoruz. Bilmiyorum, benim için hani oturup kafede, şurada burada alışveriş merkezinde gezmektense böyle gezmek daha güzel geliyor. Temiz hava çünkü. Doğayı görüyorsun. Doğayla iç içe oluyorsun. Bakalım. Geleli yarım saat falan oldu. Hani pek olma ihtimali yok gibi, çıkmamış gibi. Bu sefer rakım 600. Honaz'dayım gene. Ben zaten Honaz'da olduğum için genelde bu çevrelerde takılıyorum. Şimdi değilse bile ileride burada kuzu göbeği olma ihtimali çok yüksek. Çünkü görüyorsunuz yosunları. Bakın. Zaten kuzu göbeği de böyle nemli yeri ama havanın da sıcak olmasını ister. Şimdi değilse bile bir hafta sonra, iki hafta sonra eminim ki buradan ben kuzu göbeği bulurum. Şimdi de çıkalım dolaşalım dedik. Şöyle size de göstermek istedim buraları. Hani Denizli'de sosyal medya üzerinden bulduğunu iddia eden çok kişi var ama açıkçası ben bulamadığım için pek inandırıcı gelmiyor bana. Büyüklerimizin ve yaşlılarımız dediği de daha 2 haftası var. Niye acele ediyorsun? Ne işin var dağda diyorlar. Olsun. Bizimki gezmek dolaşmak olsun yani. Böyle gezelim dolaşalım dedim. Size de gezdiğim yerleri göstermek istedim açıkçası. Doğanın içerisinde. Tek başımayım aynı zamanda. Arkadaş aradı biraz önce. Aman dikkat et, domuz momuz çıkar dedi. Ay, domuzdan da korkmaya gerek yok dedim ben de.
Eğer bu vakite kadar seyrettiyseniz siz de demek ki bu işin hastasısınız. O zaman kanalımıza abone olun. Bizi takip etmeye devam edin. Bu şekilde gezmeye, dolaşmaya devam edeceğiz demek oluyor. Bir gün canlı yayın yapmak istiyorum ama tabi dağda olduğumuz için şebeke çekmiyor. Ondan dolayı da buralardan da canlı yayın çok zor. O yüzden akşam eve vardığımda yüklerim ben bunları. En azından şehre indiğimde. Bakın ormana ne kadar güzel. Doğa, masmavi gökyüzü, yemyeşil orman. Çok güzel bir güneş. Saat 2:30 civarları. Öğleden sonra 2:30. Görüşmek üzere.